Eve gireyim artık ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hikayenin başı. Dur. Dur bir şey mi? Ha, tacım kafamdaymış ya. Benim adım Sunset Shimmer. Ben çok güzelim. Ve bütün erkekler bana aşık olmuştu. Hepsinin arasında seçmek biraz zordu. Bu da Rainbow Dash.
Çok erkekti.
Erkekti. Ama bütün erkekler bana aşık derken bu daha fazlaydı. Seçimim hangisiydi?
Tabii ki ona sormak.
Evet. Rainbow Dash Sunset Shimmer'a söyleyeceğini söyleyemiyordu bir türlü. Fırsatı kalmıyordu. Sunset Shimmer'ın en iyi arkadaşı Pinkie Pie de vardı. Pinkie Pie Sunset Shimmer'a çok iyi davranırdı. Hediyeler alırdı. Paylaşırdı. Parti yapardı. Pinkie Pie çok iyi biriydi. Sunset Shimmer onu çok severdi. Sunset Shimmer'ı herkes kıskanırdı. Hele hele Rarity'ydi. Rarity de onun en iyi arkadaşıydı. Ama zaman zaman Rarity Sunset Shimmer'a kötü davranmaya başlamıştı. Ve hikayemiz başlıyor. Küçük bir evde. Aa, Sunset Shimmer, iyi misin? Ben iyiyim. Dur seni kaldırayım. Oy. <laughs> Teşekkürler. Ay teşekkürler. Önemli değil Sunset Shimmer. Önemli değil Sunset Shimmer. Ben yardım etmeyi çok severim. Ben de seni çok seviyorum Pinkie. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Merhaba kızlar. Oo, Rarity. Ne haber kanka?
Di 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 boynuzlular. Keşke benimle olsaydı ama ben böyle tatlıyım. Evet, öylesin.
Güzel tatlı.
Biriyiz. Hadi ne bekliyoruz? Bir şeyler yapalım. Ne yapalım ki? Pinkie. Evet, ne yapalım? Sunset Shimmer tacını nereden aldın? Çok güzelmiş. Bir deneyebilir miyim? Oh, tabii ki de. Nasıl oldu? Bakayım. Wow, çok güzel olmuş. Teşekkürler. Benim olsun mu? Hayır. Çünkü o beni kel gösteriyor görebildiysen. Aa, evet. Evet, sana daha çok yakışıyor. Aynen. Sunset Shimmer çok güzel. Değil mi? Evet. Sunset Shimmer. Ya gıcık oluyorum biraz senden. Değil mi? Ben senden biraz gıcık oldum. Üzgünüm. Sunset Shimmer. Gel şu Pinkie'yi bırak ya. Birazcık biz dolaşalım. Hayır, Pinkie de gelecek. Gelmeyecek, tamam mı? Ama ben de gelmek istiyorum. Rainbow Dash arkalarındaydı. Gelecek. Gelmeyecek.
Kavga çıkmasın.
Rainbow Dash. Senin burada ne işin var? Rainbow Dash benim sevgilim, tamam mı? Ben Rainbow Dash'ten hoşlanıyorum. Korkuyorum. Aa, Sunset Shimmer, iyi misin? Düştüm. Nasıl Sunset Shimmer'da olursun? Hani beni seviyordun? Fluttershy değil. Rainbow Dash benimle geliyorsun.
Hayır.
Oh, Rainbow Dash benim en iyi arkadaşım. Oh! Rainbow Dash. Ah! Ah, bana bir şey yapacağını mı sanıyorsun? İstersen uçabilirim. Au! <laughs> Kanatlarını koparacaktım. Kanatlarını artık uçamayacaksın. Kemiklerini kırdım. Ha ha ha. Bulutlara da çıkıp evine gidemeyeceksin.
Rainbow Dash. Rainbow Dash, iyi misin? Rainbow Dash. Rainbow Dash. Zavallı Rainbow Dash.
Rainbow Dash, kalk. Kemiklerini tekrar birleştirmemi istersen benim sevgilim olacaksın.
Hayır.
Hemen dedim.
Hayır dedim.
Tamam mı?
Hayır dedim.
Sen bilirsin Rainbow. Sen bilirsin. Kanat kemiklerini geri bağlayacağım.
Görüşürüz Sunset Shimmer.
Önemli değil Pinkie. Aa, Pinkie, ne oluyor burada? Ses geliyor. Daha çok toynak seslerine benziyor. İkimiz de hareket etmiyoruz. Rainbow Dash'tir belki. Aa, Pinkie.
Neden ki? Aa, Rarity.
Sunset Shimmer benimle gel.
Sunset Shimmer'ı öldürecek.
Pinkie.
Ah! Ben neredeyim böyle? Gel benimle, hala devam et. Çok yakındasın. Hadi gel benimle. Bu da ne böyle? Aa! Ne yaptın? Bağlayayım seni. Bağım nerede benim? Ha işte burada bağım var. Evet. Ne güzel. Buradan gideceğim. Buradan kurtulamazsın. Bunu gizli bir yere koydum.
Ah, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Kanatlarının kemiklerini yine kıracağım.
Bana ne?
Kanatlarının kemiklerini de kıracağım. Artık ayağa kalkamazsın bile. Ağzını da kapatayım. Rainbow Dash, bir şartım var. Benimle sevgili olacaksın.
Hayır.
O zaman senin seçimin. Artık hiçbir şey yapamazsın. Sunset Shimmer da yok. Kimse de seni çağıramaz. Çünkü Sunset Shimmer ve senin ağzın yok. <laughs> Ne demeye çalıştığını anlamıyorum bile. <laughs> Çok komiksin.
Pink var burada.
He? Sunset Shimmer! Sunset Shimmer! Sunset Shimmer kaçırdı. Kim? Rarity. Olamaz. Olamaz. Nerede olabilir? Burada mı yani? Rainbow Dash? Merhaba Twilight. Sen! He? Nereye ışınlandın sen? Ah! Her neyse. Ah! Bye bye. Rainbow Dash? Rarity? Hayır. Sunset Shimmer, Rainbow Dash?
Haha, gördün mü? Sen de istersen böyle olabilirsin. Rarity, Sunset Shimmer'la en iyi arkadaştı. Sana ne oldu? Hayır, öyle olmak istemiyorum. Peki ne için buraya geldin? Uyumak için mi? Yoksa ölmek için mi? Hayır! Hayır, yok. Anladın mı beni? Anlamadım. Çünkü sen doğru dürüst konuşamıyorsun. Öyle mi? Beni sinirlendirme. Sen benden güçlü olamazsın. Ama ışınlanabilirim. Üf, yine nereye gitti?
Ben onu görüyorum diyor.
Sunset Shimmer, nasıl çıktın? Işınlandım. Rainbow Dash kemiklerini birleştirdim ve ağzını getirdim. Nasıl olur? Of, boynuzunu kesmeyi unutmuşum. Devam edecek.